Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün A yüz bir marketlerine gelecek Michelin marka Alpin altı e, serisi kış lastiğini inceleyeceğiz. E, incelemekten daha çok aslında e, fiyatını daha uygun nasıl alabiliriz onu göstereceğim. E, iki bin yirmi üretim gösteriyor. Özelliklerine sonra bakarız. E, ilk önce fiyatından bahsedeyim. A yüz bir e, marketlerinde altı yüz altmış dokuz T L'ye satılacak. altı yüz yetmiş lira diyelim. Ben düz hesap konuşacağım. altı yüz yetmiş lira diyelim. Ee, eğer online mağazası üzerinden alırsanız A yüz birin online mağazası üzerinden yüz elli T L ve üzeri yirmi T L indirim oluyor. Yani altı yüz elli T L falan geliyor. Ee, bunun, e, mağazasında da tabii indirimleri vardı. Fastpay'di falandı filandı. Kampanyaları alış-, araştırırsanız altı yüz elli liraya, e, geleceğini göreceksiniz. Onun dışında arkadaşlar, e, daha da uygun almak istiyorum diyenler varsa, e, Kasım itibariyle on bir Kasım, e, günü itibariyle, e, N on bir üzerinden alabilirler. E, burada arkadaşlar altı yüz otuz beş T L'ye var. E, kuponla bunu yaklaşık beş yüz seksen lira civarlarına, beş yüz yetmiş lira civarlarına düşürebilirsiniz. E, bunun üretim tarihi gördüğünüz gibi iki bin on dokuz. Ama A yüz bire gelecek model iki bin yirmi model. E, bunu da belirteyim. E, altı yüz kırk liraya var burada gördüğünüz gibi. Bu da iki bin on dokuz üretim. Burada gördüğünüz gibi altı yüz kırk altı T L'ye var. iki bin yirmi üretim. Ee, arkadaşlar bunu alabilirsiniz ama, e, aylarını tam olarak bilmiyorum. Hangi ay üretim bilmiyorum. Ama bu üründe on bir on bir kuponları geçerli değil diyor. E, yani bunlar kuponlarda yararlanamayacaksınız. E, kuponla indirimle alabileceğiniz, e, bir modele bakayım ben buradan. E, iki bin yirmi model, evet. E, bunda indirimden yararlanabilirsiniz. E, bu da altı yüz doksan, e, yedi yüz lira, yani ortalama, e, seksen lira kuponla altı yüz on T L'ye gelmiş olacak arkadaşlar. E, eğer Papara kartınız da varsa altı yüz on liradan bir otuz lira daha eksiltin, beş yüz seksen liraya almış olursunuz. Papara kart çıkarmak da, e, çok zor bir şey değil. E, uygulamasını indiriyorsunuz, e, kaydoluyorsunuz. Ardından sanal kart oluşturup, e, alabilirsiniz. Yani çok basit bir işlem. Yani beş yüz seksen liraya almış olabilirsiniz bu lastiği. E, gördüğünüz gibi şu ürün. Şimdi kuponları nasıl alacaksınız onu göstereyim. E, hatta ilk başta bir şurada özelliğine bir bakmaya çalışalım. E, bildiğim kadarıyla, e, yakıt verimliliği C sınıf. E, bu A, B, C, D, E bir de, e, G diye biliyorum. E, bu üçüncü sınıf oluyor. A, B, C. Üçüncü yani. Zeminde frenleme B diyor. Bu da herhalde A, B, C, D, E, G diye gidiyordu. Bu da B. E, yani ortalama, e, güzel, e, bir seviye. E, zaten Alpine beşte hatırladığım kadarıyla E olması lazımdı. C değil de E'ydi. Yükseltmişler modelini. Bir de bu jant e, ebatımı artık bunu tam olarak bilmiyorum. Ama bunu e, kullanım kılavuzunda yazıyor. Kullanım kılavuzuna göre bakabilirsiniz. Eğer e, aynı değilse kesin internetten alın yani. Fazla şunu ben niye kapatamadım? Evet, kapattım şimdi. Yani arabanızın jantı altmış beş ise gidip elli beş almayın. iki yüz beş altmış beş elli beş ise gidip de elli beş almayın yani. Bunlar yol tutuşunudur, yakıt performansındır etkileyen şeyler. Şimdi kupon şeyini göstereyim. Onu gösterecektim. Arkadaşlar bu ana sayfada burada gördüğünüz gibi şuraya tıklıyorsunuz. Ardından e, tabii bu Kasım ayı itibariyle bu fiyatlar nasıl alınır bunu göstereceğim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, on beş ile on altı elli dokuz arasında kupon dağıttı N on bir. Gördüğünüz gibi on yedi ile on sekiz elli dokuz arasında da kupon dağıtılacak. Toplam sekiz bin adet bundan. Bundan da sekiz bin adet. Bundan da sekiz bin adet. Bundan da sekiz bin adet. Yani dağıtıyorlar. Burada her gün kuponları veriyorlardı. Önceden kuponları olan buradan alabilir zaten biriktiren varsa. Kuponları biriktirmeyen de varsa şu ana kadar bu videoyu attığım zaman büyük ihtimal on yediye bir saate yetiştirmeye çalışacağım. Bir lastik ortalama altı yüz liradan şu kuponu alarak lastiğin tanesini beş yüz kırk liraya falan beş yüz liraya düşürebilirsiniz. Eğer yarın gün içinde altı yüz liralık kupona seksen lira indirim varsa dört tane hesap açıp oradan da alabilirsiniz. dört tane altı yüz liraya seksen lira kupon önceden verdiler. Ondan gelirse, gelme ihtimali yüksek. Gelirse yani size ortalama papara kartla çıkarırsanız beş yüz seksen T L gelmiş olacak. Uğraşamam diyorsanız da zaten gidip yüz birden alırsınız. Uğraşmak isteyenler için zaten ben bu videoyu yaptım. Ee, arkadaşlar videom bu kadardı. Yani videonun başında zaten daha ucuza nasıl alınır diye koyacağım. Ee, kanalımı desteklemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın ki video yukarıda kalsın. Daha çok kişi on bir Kasım'ı geçmeden bu videoyu izlesin diyorum ve görüşmek üzere diyorum. Görüşmek
Arkadaşlar kanalımızın katıl butonu aktifleşti. Bronz frekans, gümüş frekans bir de altın frekans olarak üç tane üyelik sunuyorum size. Ee, arkadaşlar meblağı oldukça düşük tutmaya çalıştım. Yani amacım e, bana yardım etmeniz hem de e, sizin de ayrıcalık almanız. Yorumlarda arkadaşlar size ekstra olarak E, adınızın yanında bağlılık rozetleri olacak. Gümüş, bronz, platin, altın olacak yani. Ondan sonra yorumlara e, size özel emojiler olacak. Yani bunları yorumda yazabileceksiniz. Onun dışında arkadaşlar yeni video attığımda e, siz daha erken izleyeceksiniz videoyu. Onun dışında da videolarda sizin kanalınızın ismini göstereceğim arkadaşlar. Bronz Frekans da. Yani bunu almak zorunda değilsiniz. Ama alırsanız çok memnun olurum gerçekten. E, gümüş frekanslı da gösterelim arkadaşlar. E, gümüş frekansta da e, bunu ilaveten e, sosyal medyada e, benim üzerimden bağlantı kurabileceksiniz. Yani benim Instagram adresimden, sosyal medyadan bağlantı kuracaksınız bana. Altın frekansta da arkadaşlar e, videolar, videolarda sizin kanalınızdan, ne bileyim Instagram adresiniz varsa oradan bana ulaşacaksınız. E, neyinizi tanıtmamı istiyorsanız, bana da uyuyorsa tanıtacağım arkadaşlar. E, katılmak zorunda değilsiniz arkadaşlar buna, dediğim gibi. Bütçesi olmayanlar katılmasın yani, istemiyorum. Sadece abone olsunlar yeterli. Ama bana destek çıkmak isteyen arkadaşlar varsa, katılırsa, kanalımıza üye olursa çok memnun olurum arkadaşlar.